Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomuzda ikizkenar üçgeni işleyeceğiz beraber. Şimdi ikizkenar üçgen arkadaşlar bir üçgenin iki kenarının eşit olma durumudur. Şimdi bir üçgende iki kenar eşitse bu durumda iki açı da eşit olur. Yani tabandaki açılar eşit olur. Bu açıya x dersek bu da taban açı olduğu için burası da x olacaktır. Burada bilmemiz gereken bir durum var arkadaşlar. Şimdi ikizkenar üçgende tepeden gelen dikme tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Tepeden gelen dikme tabanı iki eşit parçaya böldü. Aynı zamanda açıortay oluşturacaktır. Şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Kenar ortay, açıortay, diklik veya yükseklik ve ikizkenarlık. Şimdi bir üçgende arkadaşlar şu yazdığımız dört özellikten herhangi iki tanesi var ise biz diğer ikisinin de kesinlikle olduğunu söyleyeceğiz. Örneğin kenar ortay varsa arkadaşlar kenar ortay, açıortay da varsa bu durumda diklik ve ikizkenarlık kesinlikle vardır diyeceğiz. Yani yoksa bile, gösterilmiyorsa bile biz bunları hemen kendimiz belirteceğiz. Örnek olarak yükseklik olsun, ikizkenarlık olsun. Bu durumda yapmamız gereken nedir? Açıortayı ve kenar ortayı belirlemektir. Şimdi sıradaki özelliğimiz arkadaşlar ikiz kenarlara inen dikme uzunlukları eşit diyeceğiz. İkiz kenarlara inen dikme. Şimdi A B ile A C ikizkenar üçgen bu uzunluk bu uzunluğa eşit. İkizkenar bir üçgendir. Ne dedik? İkiz kenara inen dikme. Birincisi B E uzunluğu. Yazalım B E uzunluğu. İkincisi C D eşit olacaklar. İkiz kenarlara inen dikme uzunlukları birbirine eşit olacak. Aynı zamanda karşımıza çeşitli eşitlikler geliyor. Birincisi burada. Bu ikisi kesinlikle eşit olacaktır. Burada da eşitlik olacaktır. Aynı zamanda dikliğin aşağı kısmında kalan uzunluklar da eşit. Üst tarafta kalan uzunluklar da ayrıca birbirine eşit olacaktır. Aynı durum burada da söz konusu. Sadece diklik olması gerekmez. Açıortay olursa yine aynı durum söz konusudur. Açıortaylardan gelen uzunluklar birbirine eşittir diyeceğiz. Burada belirttiğimiz gibi şu iki uzunluk yine birbirine eşit olacaktır. Yine karşımıza gördüğümüz gibi bu eşitlikler geliyor. Aynı benzer şekilde arkadaşlar kenarortay olduğunda da olacaktır. Yani ikiz kenarlara inen bu uzunluk eğer kenarortay oluşturuyorsa ne diyeceğiz? Bu, bu da kenarortay oluşturduğu için birbirine eşittir diyeceğiz. Yani şu uzunluk ile bu uzunluk birbirine eşit olacaktır. Aynı zamanda burada görülen eşitlikler oluşacaktır. Şimdi sıradaki özelliğimiz arkadaşlar, eğer A B C ikizkenar bir üçgense A B eşittir A C ise. Burada arkadaşlar biz şu uzunluğa x, şu uzunluğa y dersek x artı y bize ikiz olan kenarlardan bir tanesini verecektir. Yani şurası x artı y uzunlukta olacaktır. Nasıl oluyor bu arkadaşlar? Şimdi biz bu taban açılara şöyle A açısı diyelim. İkiz kenar olduğu için bu da taban açı yine A olacaktır. Şimdi paralellik söz konusu olduğu için burası A ise burası da yöndeş açıdan A olacaktır. İkizkenar üçgen burada da oluştu. O halde burası da x uzunluktadır diyeceğiz. Şimdi devam edelim. Burası A ise eğer arkadaşlar yine paralellik söz konusu olduğu için yine burası da ne olacaktır? A açısı olacaktır. Şimdi burada da ikizkenar oluştu. O halde burası da nedir? Y'dir. Biz bu uzunluğa x demiştik. Zaten bu ikisi birbirine paralel. Bu ikisi de birbirine paralel olduğu için burası da x olacaktır. Burası y olduğu için burası da aynı mantıkla y olacaktır. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bu ikisinin toplamı eğer paralellik varsa içeriden bu ikisinin toplamı bize ikiz olan kenarlardan bir tanesini verecektir. Şimdi sıradaki özelliğimizi arkadaşlar şu yüksekliği bulmak için kullanacağız. Şimdi dışarı doğru olan dikliklerin farkı bize içerideki yüksekliği verecektir. Yani D E eksi D E uzunluğu şurası eksi dışarıdaki şu F D F eşittir bize içerideki B K yüksekliğini verecektir diyeceğiz arkadaşlar. Hangi durumda? A B eşittir A C, yani A B C ikizkenar bir üçgen olması durumunda bu bunu kullanabiliriz. Örneklerle devam edelim. Şimdi ikizkenar bir üçgen verilmiş arkadaşlar. Şu ikisi ikizkenar üçgen belirtir. Ne demiştik? Tepeden inen dikme tabanı iki eşit parçaya bölecektir. O halde tepeden bir dikme indirelim. Tabanı iki eşit parçaya bölecek. Taban dediğimiz tamamıdır arkadaşlar. Tamamı. on dört daha on dört. on dördün biz yarısını alacağız yedi. yediye yedi bölecektir. Şu uzunluk yedi. Tamamı ondu. Buraya üç kaldı. Dikkat edersek burada üç, dört, beş özel üçgenini oluşturduk şurada. Şuradaki küçük üçgende.
üç, dört, beşi oluşturduk. Şimdi x'e ulaşmak için ne yapacağız? Şuradan bir Pisagor yapabiliriz veya daha basit bir şekilde buradan da Pisagor yapabilirdik. Buradan devam edelim. Şuradan veya şuradan şurası yedi. yedinin karesi kırk dokuz artı beşin karesi yirmi beş eşittir x kare olacaktır. Bunları topladığımızda yetmiş dört eşittir x kare olacak. Buradan da kök yetmiş dört eşittir x olarak gelmiş olur. Yine ikizkenar bir üçgen verilmiş şurada bize arkadaşlar. Şu ikisinin eşit olduğunu göstermiş. Yine ne yapmamız gerekiyor? Tepeden bir dikme indirip tabanı iki eşit parçaya bölmemiz gerekiyor. Şimdi taban iki eşit parçaya bölünecekse şu uzunluğun tamamı altı olduğu için şurası üçe üç olacaktır. Şimdi dikkat edersek şurada dik üçgen var ve biz dikten dik indik. O halde Öklit yapmamız lazım. Bu uzunluk h olsun. H kare eşittir üç çarpı tamamı diyeceğiz. üç çarpı tamamı kaçtır arkadaşlar? sekiz. Şurası sekiz. Buradan h kare eşittir yirmi dört. H'ımızın değeri her iki tarafın karekökünü alırsak iki kök altı olarak geldi. Burası iki kök altı. Şimdi x'e ulaşmak için ne yapacağız? Şuradan bir Pisagor yapalım. iki kök altının karesi zaten yirmi dörttü. Şuradan yirmi dört artı burası tamamı sekizdir. Karesi altmış dört eşittir x kare oldu. Bunları topladığımızda arkadaşlar seksen sekiz eşittir x kare oldu. Bunu da arkadaşlar şöyle dört çarpı yirmi iki şeklinde yazarsak eşittir x kare iki kök yirmi iki olarak x'in değerini bulmuş oluruz. Şimdi A B eşittir A C. Önce bir belirtelim şurayı. A B eşittir şuraya. Şurası A C. Şimdi şu uzunluğu bulalım öncelikle. Şurada bir Pisagor yapacağız arkadaşlar. Bu uzunluğa biz A diyelim. Şimdi A'nın karesi artı iki kök ikinin karesi sekiz eşittir. iki kök ikinin iki kök üç pardon iki kök üçün karesi on iki. Buradan A kare eşittir dört oldu. Her iki tarafın karekökünü alırsak A'nın değerini iki olarak buluruz. A buradan ikidir. Şimdi burası arkadaşlar A B, burası A C. Ne demişti? Birbirine eşittir demişti arkadaşlar. Şimdi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bu ikisi eşitse burası x ise burası ne olmalıdır? X eksi iki olmalıdır. Yine yapmamız gereken şey arkadaşlar şuradaki üçgende x'in değerine ulaşmak için bir Pisagor'dur. Hemen Pisagor alalım arkadaşlar. X eksi ikinin karesi diyeceğiz.
X eksi ikinin karesi artı iki kök ikinin karesi sekiz eşittir neydi? X kare. Buradan devam edelim. Şunu açalım. X kare eksi dört x artı dört artı sekiz eşittir x kare dedik. Şimdi x kareler birbirini götürecek. Bunlar gitti. Bu tarafta dört x var. Attık bu tarafa. Eksiydi artı oldu. dört x oldu. Bu tarafta ne kaldı arkadaşlar? on iki. Her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman x'in değerini üç olarak bulmuş oluruz. Sıradaki sorumuz arkadaşlar A B C yine ikizkenar verilmiş. Şu iki uzunluk birbirine eşit. Aynı zamanda doksan derecelik bir açı verilmiş. O zaman bu açılar kırk beşe kırk beştir. Bakalım. Şimdi tepeden bir dikme indireceğiz. Yine aynı şekilde tabanı iki eşit parçaya böleceğiz. Şimdi tabanı iki eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Tamamı kaçtır? on. onu ikiye böldüğümüz zaman beş. Şunun tamamı kaç olacak? beş. Şuranın tamamı da beş olacak. Bunun tamamı beş. üç buradaysa buraya iki kalır. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Şöyle bir şey anlatmıştık. doksanın karşısında eğer kenar ortay varsa, yani iki eşit parçaya bölünmüşse üçüncü kenarda bunlara eşit oluyordu. Yani muhteşem üçlü oluyordu. E bu durumda bunlar beşe beş olduysa burasında doksan dereceden olduğu için burası da ne olacaktır? Bunlara eşit olacaktır ve beş uzunlukta olacaktır. Şuradan bir Pisagor yapacak olursak x'e ulaşmak için ikinin karesi dörttür artı beşin karesi yirmi beş eşittir x kare. yirmi dokuz eşittir x kare oldu. Her iki tarafın karekökünü alırsak kök yirmi dokuz eşittir x olarak bulunmuş olur. Yine ikizkenar bir üçgen. <clears throat> A B uzunluğu A C uzunluğuna eşitmiş. Şimdi ne demiştik? İkiz kenarlara inen dikme uzunlukları birbirine eşittir demiştik. Aynı zamanda bu bize neyi getiriyordu? Bunların eşitliğini de getiriyordu. Burası altı oluyor. Şuradan altı, sekiz, on özel üçgeninden dolayı burası on. E bu durumda burası on ise eğer arkadaşlar burası da ne olmalı? on olmalı. Çünkü burası da eşit oluyordu. Burası da on oldu. X'e ulaşmak için şurada bir Pisagor yapacağız. Şu üçgeni şöyle çizelim. Burası sekiz, burası on altıymış. Şimdi bire iki oran olduğu için küçüğün kök beş katını alıyoruz. sekiz kök beş uzunlukta olacaktır. Aynı mantığa benzer bir soru arkadaşlar. Şöyle yine A B A C'ye eşitmiş. Ne demiştik arkadaşlar? İkiz kenarlara inen dikme uzunlukları eşittir. Yani burası sekiz ise biz bunu da çizersek eğer şuradaki yüksekliği burası da ona eşit olacaktır. Yani sekizdir burası da. Şu uzunluk da sekizdir. Artık bizim şununla bir işimiz yok. Bunu kullanamıyoruz çünkü. Burası beş ise ne oluyordu? Burası da beş oluyordu. Şimdi x'e ulaşmak için şuradaki üçgende bir Pisagor yaparsak x'in değerini buluruz. Burası sekiz. Şöyle çizelim.
Şurası sekiz. Burası tamamı beş, on daha on beş. Şurası x. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeninden x'in on yedi olarak geldiğini görürüz. Yine A B C ikizkenar bir üçgen. Şurası şuraya eşit arkadaşlar. Onu belirtelim önce. D E ile D F'nin toplamı A L'ye eşitmiş. D E ile D F'nin toplamı A L'ye eşit. Şu uzunluğa biz ne diyelim arkadaşlar? Şöyle kalsın o. A B'nin iki kök altı olduğunu söylemiş. Şurası iki kök altı B L uzunluğunu soruyor. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Bu ikisinin toplamı inen yüksekliğe eşittir. Yani ikiz kenardan gelen herhangi bir yüksekliğe eşittir. Yani şu F D ile D E'nin toplamı bize B L uzunluğunu veriyor. Yani biz bunun yanına ne de yazabiliriz? B L uzunluğu da yazabiliriz. O halde şu A L uzunluğu ile B L uzunluğu birbirine eşit geldi. Burası zaten doksan dereceydi. Bize B L'yi soruyor arkadaşlar. Karşımızda şuradaki üçgeni hemen şöyle çizelim. Şurası B, şurası L, şurası A. Burası da iki kök altı verilmiş. Dikkat ederseniz şu ikisini eşit bulmuştuk biz. Burası kırk beş kırk beş doksan özel üçgenidir. Şu B L X uzunluğunu soruyor. Burası da X olacaktır. X'e ulaşmak için iki kök altıyı kök ikiye böleceğiz. Her iki tarafın eşleniyle şuraya eşlenikle çarpalım. iki kök altı çarpı kök iki bölü ikiden şunları sadeleştirelim. Bu ikisinin çarpımı kök on iki yapacaktır. O da iki kök üç olarak gelir. X'in değeri iki kök üç olarak gelecektir. Sıradaki sorumuzda yine A B eşittir A C demiş. Şu iki uzunluk birbirine eşittir arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi biz bu açıya A açısı dersek ikizkenar olduğu için burası da A olacaktır. Şuradaki dik üçgene bakalım. Şuradaki dik üçgen ya da şuradakine de bakabiliriz. Biz bu açıya B diyelim. Şimdi A, B doksan. O halde A artı B kaçtır? doksan derecedir. Şimdi burada da aynı durum söz konusu. Burası A, burası doksan ise buradaki açı nedir? B açısıdır. Ters açıdan burası da B olacaktır. Dikkat ederseniz şurada ikizkenar bir üçgen oluştu. O halde ne diyeceğiz? İkizkenar üçgen tepeden inen dikme kenarı iki eşit parçaya bölecektir. Şurayı dikmeyi indirdik. Burası iki olduğu için bire bir ayrılacaktır. Bize x'in değerini soruyor arkadaşlar. Bizim uzattığımız şu dikme buna paralel olacak şekilde oldu. O halde şu uzunluk kaç oldu? bir, dokuz daha on. Zaten x'in değerini bulmuş olduk.
Paralellik vermiş burada. Şunun şu uzunluğa paralel olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir devam ettirelim. Şöyle devam ettirdik. Şurası da doksan derece. Şimdi hem paralellik var hem de eşit parçalara ayrılmış. E o halde nedir? Burası da buraya eşittir diyeceğiz. Ne demiştik? Kenar ortay ve yükseklik varsa açıortay ve ikizkenarlık da olacaktır. O halde burası sekiz ise şu uzunluk sekizdir. Tamamı kaçtı? on dört. sekizi buradaysa buraya altı birim kalacaktır. Dikkat ederseniz burada bir orta taban söz konusu. Çünkü bu buna eşit, bu buna eşit ve paralellik söz konusu. Buradan orta taban olduğu için direkt x'in değerini üç olarak bulabiliriz. Şimdi sıradaki sorumuzda x'in değerini soruyor. D C'nin on dört olduğunu bize söylemiş. Şurası on dört, tamamı on dört. Şu D C'nin tamamı on dört. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu şöyle uzatalım. Şurada ikizkenar bir üçgen oluşturacağız. Şurası K noktası olsun arkadaşlar. Şimdi ne dedik? İkizkenar bir üçgen oluşturacağız. Şurası iki A açı olacak. Burası iki A. Şimdi arkadaşlar bu uzunlukta X oldu. Şurada bir ikizkenar üçgen oluşturacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi çünkü şuradaki açıyı belirleyelim hemen. İki iç açının toplamı bir dış açı yapacaktır. Zaten A var burada. O halde buradaki açı da A olmalıdır. Bakarsak şurada ikizkenar bir üçgen oluştu. Şimdi burası sekiz ise burası da sekizdir. Çünkü şuradaki A B K üçgeni de ikizkenar bir üçgendi. Tabanlar iki A'ya iki A ve yükseklik de var. Burası ne oldu arkadaşlar? İkizkenar bir üçgen. O halde burası sekiz ise bu uzunluk da sekizdir. Şu ikisi eşitti. Burası da sekiz. Şunun tamamı on dört olduğu için sekizi buradaysa bu x dediğimiz kısma altı birim kalacaktır. Şurası da altıdır zaten. X'in değerini altı olarak bulmuş oluruz. Şimdi bir çizim sorumuz var arkadaşlar. Aşağıdaki verilere uygun olarak bir geometrik çizim yapılıyor. A B eşittir A C, B A C yüz yirmi olacak şekilde bir A B C üçgeni çiziniz. Şimdi bu tarz sorularda adım adım gitmemiz lazım. Hemen bir A B C üçgeni çizelim arkadaşlar. İkizkenar olacak. Şöyle.
Çizdik şuraya. Bakacak olursak B A C. O halde A açısı ne olmalı? yüz yirmi derece. A B C yazdık. Bu açımızın yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz buradan. A B eşittir A C olacaktı. Bu ikisi birbirine eşit oldu. Şurayı geçtik. B C üzerinde şurada A H diktir B C olacak şekilde bir H noktası işaretleyiniz. Şimdi H noktasıyla B C dik olacak ama şurada biliyoruz ki ikizkenar üçgende tepeden inen dikme kenarı iki eşit parça bölecek. Aynı zamanda buna dik olacak. Yani bizim H diyeceğimiz kısım, kısım şurasıdır. Burası da buraya eşit oldu. Devam edelim. H noktamızı belirledik. H C üzerinde şuralarda bir yerde A D iki kök iki ve A B eşittir B D olacak şekilde bir D noktası seçiniz. Şurası D olsun arkadaşlar. Şu nokta. Şunu şöyle uzattığımız zaman şuraya uzattığımız zaman bize ne demiş? Şurada A B ile B D'nin eşit olduğunu söylemiş. D noktamızı da belirledik. A D uzunluğunda iki kök iki olarak vermişti bize. Bize D noktasını işaretleyiniz demiş. H D uzunluğunu yani şu kısmı soruyor. Şurayı soruyor bize. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi başlangıçta şurası yüz yirmi dereceydi. Şurası yüz yirmi derece, yani üçgenimiz şurası. Şurası yüz yirmi ve ikizkenar bir üçgen olduğu için buradaki açı otuz olacaktı. Burası da otuz olacaktı. O zaman yazalım. Burası otuz derece. Şimdi bize A B eşittir B D demiş. Yani A B ile B D eşitse arkadaşlar bu taban açılara kaç kalacaktır? yetmiş beş. Şurası da yine aynı şekilde yetmiş beş olacaktır. Şimdi devam edelim. Buranın da otuz derece olduğunu biliyoruz. iki kök iki vermiş. Şuradan bir dikme indirelim arkadaşlar. Şurası dik olsun. Bakacak olursak otuz, doksan var. O halde şuradaki açı altmış derece olmalıdır. altmış, yetmiş beş burada. Şuradaki açı şu, şurası kırk beş derece oldu. Şimdi zaten burası dik. kırk beş de buradaysa buradaki açı kaç olacaktır? kırk beş derece olacaktır. Dikkat edersek ikizkenar dik bir üçgen oluştu. O zaman burası ve burası eşit oldu. Yani bu uzunluklar ikiye iki olacak. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni olduğu için ikiye iki ise doksanın gördüğü iki kök iki olacaktı. Şimdi otuzun gördüğüne iki dersek altmışın gördüğü ne olacaktı? iki kök üç olacaktı. Aynı zamanda doksanın gördüğü de otuzun gördüğüne biz iki diyorsak doksanın gördüğüne de dört. Yani D C uzunluğu eşittir dört oldu. Şimdi devam edelim. Şimdi ne dedik? A C ile A B eşit. İkizkenar bir üçgen sonuçta. Biz A C'yi iki artı iki kök üç bulmuşsak A B de iki artı iki kök üç birim olacaktır. Aynı şekilde şuradaki B D uzunluğu da şurada belirttiğimiz gibi A B'ye eşittir. Burası da iki artı iki kök üç olacaktır. Şimdi Devam edelim. Bu uzunluğumuz x olsun arkadaşlar. Şimdi bu uzunluğumuz eğer x ise tepeden gelen dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Burası x artı dört ise burası da x artı dört olacaktır. Şimdi bakacak olursak biz buradan iki tane x var. Şu B D uzunluğu iki x artı dört eşittir. Şuraya baktığımız zaman iki artı iki kök üç olarak bulmuştuk. Şimdi iki x'in değerini arıyoruz. dördü bu tarafa atalım. iki x eşittir. Buradan iki kök üç eksi iki olarak bulduk. Şimdi şunu iki parantezine alacağız. iki x eşittir. Şunu iki parantezine aldığımız zaman iki parantezinde kök üç eksi bir oldu. Her iki tarafı ikiye bölelim. ikiye böldük. Bu durumda x'in değeri bu ikiler sadeleşti. X kaldı. Bu iki, iki sadeleşti. Buradan kök üç eksi bir olarak x'in değerini bulmuş oluruz. X'in değeri zaten h'deydi. H'deyi de bulmuş olduk. Şimdi A B eşittir B C. Şu uzunluk şu uzunluğa eşitmiş arkadaşlar. Şunu belirtelim. Yine ne yapacağız? Tepeden bir dikme indirelim. Dikmeyi indirdik. Tabanı iki eşit parça bölecek arkadaşlar. Ondan önce burası dik, burası dik olduğu için bu paralellik oluşturdu. Burası x ise burası da x olacaktır. Çünkü bu ikisi birbirine eşitse eğer bu ikisi de birbirine eşit olmak zorundadır. Biz bunun tamamını on altı olarak biliyoruz. X'imiz buradaysa burası on altı eksi x olmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Ne demiştik? Tepeden inen dikme tabanı iki eşit parça bölecek. Tepeden inen dikme tabanı iki eşit parça böldü. O halde burası buraya eşittir diyoruz. Yani on altı eksi x eşittir iki tane x'e. Bunu bu tarafa attığımızda on altı eşittir üç x oldu. Her iki tarafı üçe bölersek on altı bölü üç x'in değeri olarak gelmiş olur. İkizkenar üçgen arkadaşlar. Bu açı yetmiş beş ise bu açının da yetmiş beş olduğunu biliyoruz. Çünkü şurada A B ile A C'nin eşitliğini vermiş. yetmiş beş yetmiş beş daha yüz elli yapar. Buradaki açıya otuz derece kaldı. Şimdi biz biliyoruz ki bu iki uzunluğun toplamı bize bir yüksekliği veriyor. Bu iki dikmenin toplamı ne yapıyordu? Bize herhangi bir yüksekliği veriyordu. Şuradan dikmemizi uzattık. doksan, otuz ise bu açımız kaç olacaktır? altmış derece olacaktır. Bu ikisinin toplamı kaçtı? on. O halde burası ondur. Şimdi otuzun gördüğü on ise doksanın gördüğü A B'dir. otuzun gördüğü on ise doksanın gördüğü iki katıdır, yirmidir. Bize de A B'yi soruyor. A B'nin değeri yirmi birim olarak gelmiş olur.
Şimdi katlama sorusu. Şekildeki A B C dik üçgeni biçimindeki kağıt önce B köşesi F noktasına gelecek şekilde, B köşesi F noktasına gelecek şekilde, sonra C köşesi ise tekrar F noktasına gelecek şekilde katlanmış. A E X'in değerini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar, şimdi katlama olduğu için şuradaki B noktası F üzerine geldiği için bu ikisi birbirine eşit olacaktır. Katlama doğrusundan itibaren sanki simetriye alınmış gibi olacak. E, katlama doğrusu açıortaydı arkadaşlar. Yani burada bir açıortay oluştu. Ne dedik? Eğer hem açıortay hem kenar ortay varsa o halde yükseklik de vardır. İkizkenar da vardır. O halde şu ikisi de birbirine eşittir. Burası on iki ise burası on ikidir. Zaten bu kenar buraya gelmişti. Aynı mantıkla burası dik. Bunlar zaten birbirine eşit. Burası beş ise burası beş olacak arkadaşlar. İkizkenar bir üçgen de oluşturmuş olduk. Şuralar birbirine eşit. Şimdi biz buraya A açısı diyelim. İkizkenar olduğu için burası da A açısı olacaktır. Biz buraya B dersek burası da ne olacaktır? İkizkenar üçgen. Şurası ikizkenar üçgen. B'ye B. Şurası da ikizkenar üçgen. A'ya A oldu. Şimdi en büyük üçgene bakalım arkadaşlar. En büyük üçgende A, B doksanın toplamı yüz seksen olduğu için A artı B'nin toplamı doksan derece gelecektir. Şimdi bakacak olursak burada A artı B var zaten. O halde aradaki açı kaç olacaktır? doksan derece olacaktır. Şimdi X'e ulaşalım. Şunu uzattığımız zaman burada beş, on iki, on üç özel üçgeni çıktı. Burası on üç. doksan derece bulmuştuk. beş, on iki, on üç özel üçgeni çıktı. Yapmamız gereken şurada bir Pisagor yapmak arkadaşlar. Burada yedinin karesi kırk dokuz artı x'in karesi x kare eşittir. on üçün karesi yüz altmış dokuz. Buradan x kare eşittir. Bunu bu tarafa attığımızda yüz yirmi olur. Her iki tarafın kare kökünü alırsak arkadaşlar x'in değerini iki kök otuz olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar konumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.